Şehitkamil Belediyesi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla çok sayıda organizasyon düzenliyor. Şenlik havasında kutlanan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında Akıl ve Zeka Oyunları Şenliği, Oku, Oyna, Zinde Kal Futbol Turnuvası ve Sanatın Çocuklarından yirmi üç Nisan özel konseriyle devam edecek. Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, yirmi iki Nisan iki bin yirmi iki Cuma günü Gençlik Kampı'nda yapılacak Doğa Şenliği'ne, yirmi üç Nisan iki bin yirmi iki Cumartesi günü Alleben bir Yüzme Havuzu'nda yapılacak geleneksel yüzme yarışları, Şehitkamil Sanat Merkezi'nde yapılacak Çocuk Gözünden Kareler fotoğraf yarışması ve sergisi, Sanatın Çocuklarından yirmi üç Nisan özel konserine tüm çocukları davet etti.
Evet, oğlum kendi şeridine git. Takip et.